Önergenizin e, gerekçesini açıklayınız.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Önergemiz hakkında söz istedim. Anayasa Mahkemesi'nin görevi nedir? Hepimizin uzlaştığı kurallara gücü elinde tutanın uyup uymadığını ve bu güç karşısında da bireylerin hakkını korumak, aynı zamanda bu bireylerin hakkını yiyip, kamu gücünü kullanıp da bireylerin hakkını yiyen, yolsuzluk yapanların da yargılanmasını sağlamak. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nde aramamız gereken şey hak, hakikattır. Dolayısıyla eğer biz Anayasa Mahkemesi'nden adil olmayı, hukukun üstünlüğüne saygı duymayı istiyorsak, değerli arkadaşlarım, Anayasa Mahkemesi'nde üye atamak için gücü elinde tutup hakikati insanlara göre değerlendirmek doğru değildir. Hakikat insanlara göre olmaz. İnsanlar hakikate göre değerlendirilir. O bakımdan bugün yaptığınız husus insanları atamak suretiyle hakikati şekillendirmektir. Bu bakımdan son derece yanlış bir değerlendirmeyle hukuku üstün kılmak yerine hak haklının olması yerine hak güçlünündür diyor. Siz burada seçme hakkınız olacak. Bir yıl sonra bu meclise gelecek çoğunluk iradesinin niye seçme hakkı olmayacak? Niye olmayacak? Bunun hak neresindedir? İşte bugün geldiğimiz bu noktada değerli arkadaşlarım, görünen o ki burada çıkar kaygısı var. Çıkar kaygısının olduğu bir yerde nefsani arzu ve isteklerini, çıkarlarını kendine rehber edinen kimseyi gördün mü diye sorusuna hepinizin vermesi gereken bir cevap vardır. Çıkar kaygısıyla hareket etmememiz lazım. Hareket etmemelisiniz. Beni yargılayacaklar. Ben açılım yapacağım. Açılımın altyapısı için hakim atayacağım, yargıç atacağım. Bu son derece yanlıştır. O bakımdan birinci söylediğim husus bu. Biraz önce söylediler. Gerçekten değerli arkadaşlarım, doğru bir şey yapmamız lazım. Bakın Hazreti Ebubekir diyor ki, size yönetici oldum fakat sizin için en hayırlısı değilim. Eğer yönetimde iyi hizmet edersem bana yardımcı olunuz. Etmezsem beni doğru yolda gitmeye mecbur ediniz diyor. Değerli arkadaşlarım, sizin göreviniz doğru yolda gitmesine mecbur etmenizdir aynı zamanda. En hayırlısı değildir. O bakımdan biraz önce söylediler vehim. Evet, vehim değil. Bu Başbakanlıkta hazırlanmış insan hakları raporu. Değerli arkadaşlarım, burada diyor ki Türkiye Devleti'nin dili Türkçedir ibaresini anlamak hepten imkansızdır. Milletin bölünmez bütünlüğü kavramı çok terstir diyor. Devletin ülkesi ve ulusuyla bölünmez bütünlüğü ilkesi doğrudan doğruya azınlık yaratmanın önünü engellemektir diyor. Değerli arkadaşlarım, bunlar vehim değil. Bunlar raporlarda var, size gösterdim. Elinizi vicdanınıza koyunuz. Dolayısıyla bunlar vehim değil. Bu vehimler içerisinde yargıç atayarak, savcı atayarak hukukumuzu dönüştürmek, yargıçlar devleti oluşturmak, bürokratik oligarşiye millet iradesini teslim etmek doğru bir şey değildir. Bugün maalesef, maalesef şu kararı veren Türkiye Büyük Millet Meclisi burası. Bir savcı kalkıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hangi dillerde konuşma yapılacağına dair bir düzenleme yoktur diyorsa değerli arkadaşlarım, bu irade yargıç iradesidir. Hukuk değildir, hukuku üstün kılan bir irade değildir. Buraya istediklerinizi yapmak için yargıç atarsanız hakkı aramazsınız. Hakkı aramazsınız, doğru yapmıyorsunuz. Bu bakımdan bu maddeyle ilgili ifade etmek istediğim bir başka konu var. Bireysel başvuru. Sınırı yok bunun. Herkes başvurabilir. Biliyorsunuz terörist başının yeniden yargılanması için terör kanunun altıncı maddesinde bunlarla ilgili etkin pişmanlık hususunu getirdiniz, çektiniz. Daha sonra taş atan çocuklarla ilgili yeniden yargılama imkanı getirdiniz, açığa çıkarttık, çektiniz. Şimdi burada bu terörist başı Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapma imkanı tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz? Bunu bir kendi kendinize sormanızı istirham ediyorum. Dolayısıyla burada vazgeçilmez şekilde bu sevdanızdan vazgeçmiş değilsiniz. Bu, bu değişiklikle ilgili söylemek istediğim bir başka husus da,
Lütfen sayın milletvekilleri yerimizden söz atmayalım.
evet,
Sayın Vural, e, süreniz doldu efendim. Sadece bir dakika ek süreyle konuşmanızı tamamlamanızı istirham ediyorum. Buyurun.
evet, burada dikkat edilmesi gereken bir husus da Yüce Divan, Anayasa Mahkemesi gibi milletin iradesini kullanan ve millete karşı sorumlu olanları, seçilmiş olanları yargılanacağı bir yere bürokratların yargılanmasını getiriyorsunuz. Hangi ölçü, hangi uyarı sizi oraya getirdi? Niye Emniyet Genel Müdürlüğü yok? Nedir burada? Yani bu konuda dokunulmazlık zırhına koymak istediğiniz bildiri yayınlayanlar mı var?
Burada, burada hani seçilmişler olacaktı, atanmışları getiriyorsunuz. Bu atanmışları getirmenizin sebebi nedir? Nerede, hangi sırça köşkte yaptığınız paslaşmalardan sonra yapılmıştır? Bunu takdirlerinize sunuyorum. Dolayısıyla anayasa gibi önemli bir konuda yargı ile ilgili yapılan bu düzenlemeler konusunda istirham ediyorum. Çok dikkatli davranınız. Yapılan bir yanlış olursa bedelini hepimiz öderiz. Telafisi mümkün olmaz. Bu uyarılarla
Evet Sayın Vural, teşekkür ederim. on dokuzuncu madde üzerinde şimdi söz sırası Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Sayın Oktay Vural'a aittir. Sayın Vural, buyurun efendim, on dakika süreniz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Anayasanın on dokuzuncu maddesinde Anayasa Mahkemesi'nin görev ve yetkilerine ilişkin madde hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sayın Başkanım, bu vesileyle Giresun Dereli ilçesi Tamdere Uzundere arasında yola döşenen uzaktan kumandalı bir mayının patlaması sonucu askeri araçta bulunan Astsubay Üst Çavuş rahmetli olmuştur, şehit olmuştur. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Türk milletinin ve ailesinin başı sağ olsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak da bütün milletvekillerimizin aynı duygularla bu şehit e, astsubayımızın, bu askerimizin e, gerçekten kanının yerde kalmaması için hükümetin e, çalışma yapmasını arzu edeceklerinden eminim. Özellikle Giresun'da bir hafta on gün önce çıkan bir takım olayların akabinde bugün böyle bir saldırının olması karşısında da hükümetin bu açılım politikasının toplumda nasıl bir gerilim doğurduğunda farkına varmasını diliyorum. Evet, bugün anayasayı görüşüyoruz. Bugün burada otuz üç tane milletvekili, otuz dört tane milletvekili A K P grubundan dinliyor. Aslında üç yüz otuzun üzerinde bir iradeniz var. Bugün burada bu anayasa değişikliğinin geçip geçmemesi konusunda millet adına sizler irade kullanacaksınız. Dolayısıyla bu iradeyi kullanırken bugün burada muhalefet partilerinin hangi konularda endişe duyduğunu, Zannederim merak edilmesi gerekiyor ki vicdanlarımıza göre bu kara yere girdiğimiz zaman oyunumuzu onun için kullanalım. Ama maalesef bugün geldiğimiz bu noktada gerçekten bugün sizin iradeniz eğer yanlış bir iş yaptığınız zaman bedelini milletimizin ödeyeceği bir sürece gidiyoruz. O bakımdan umarım burada bulunan milletvekillerinin dışında diğer milletvekilleri de bugün millet adına size hitap ettiğimiz bu endişelerimiz konusunda gerekli değerlendirmelerini yap, yapmalarını istirham ediyorum. Biz uzlaşma dedik. Hatta daha önce Başbakan Yardımcının bizim zamanımızda iki bin bir yılında Es-Sulhu Seyyidül Ahkam diye mecellenin ilk kaidesini söylediği zaman konsensusun ve uzlaşmanın, sulhun hükümlerin en büyüğü, en yücesi olduğunu vurgu yaptığı zaman biz isterdik ki o hükmü burada gerçekleştirelim. Birbirimizi anlayalım. Anlarsak, anlamazsa uzağım, açıkçası yakınım uzağım, anlarsa uzağım yakın olur diye beraber birlikte anlaşalım dedik. Ama maalesef birbirimizi anlamak için gayret sarf etmediniz. Dayatmayla, Türk milletinin önüne ve meclise bir dayatmayla, alel acele çakma imzalarla, daha sonra yenilenmiş imzalarla bir anayasa değişikliği getirdiniz. Bugün Dışişleri Bakanlığı dinledik. Sınırlarımızı kabul etmeyen, bir milyon Müslüman Azeri'yi kaçkın durumuna düşürüp Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini işgal etmiş sınır ve Ermeni soykırım iddialarını haksızca milletimize yapıştırmak isteyen Ermenistan'la uzlaşma ve diyaloğun ne kadar önemli olduğunu söyleyenler bugün maalesef Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve milliyetçilerin bu konuda uzlaşma adına söyledikleri karşısında çatışmayı gündeme getirmişlerdir. Dağdakilerle açıkçası askerimize, polisimize kurşun sıkanlarla empati kurmak, onlarla sulh olmak isteyenler bugün mecliste muhalefet partilerle çatışmayı arıyor. Nereden nereye geliyoruz? Türkiye nereye gidiyor? Bir bunu düşünün lütfen. Yazıktır, günahtır. Size soruyorum. Burada bu milleti temsil eden milletvekillere uzatmadığınız eli Ermenistan'a uzatırken neden acaba bu milletin hakkını, hukukunu korumuyorsunuz? Dağdaki teröristlere iki damla gözyaşı döküp onlara empati kurarken Milliyetçi Hareket Partisi'nin endişelerine niye empati kurmuyorsunuz? Bunlar gözler ve kulaklar şehadet etsin diye söylüyorum.
Edecektir. O bakımdan bugün geldiğimiz bu noktada yurtta çatışma, mecliste çatışma, Ermenistan'da sulh arıyorlar. E burada sulhu yapacaksın. Burada uzlaşmayı sağlayacaksın. Milletin ortak değerleri, ortak yasasında uzlaşmayı sağlayacaksınız. Evet, biz birlikte rahmet vardır dedik ve birliğe çağırdık. Ama buna rağmen siz rahmet yanında olmadınız. İşte bu bakımdan bu yaptığınız doğru değildir. Yapılmak istenen nedir değerli milletvekilleri? Evet, yapılmak istenen Habur'da başlayan açılımı, açılımın açılış merasimini devam ettirmektir. Yapılan odur. Meyvelerini veriyor diyerek Habur'u açılımın meyveleri olarak sunanlar açılım merasimi altında değerli arkadaşlarım yargının siyasileştirilmesine kadar bu meseleyi götürmüşlerdir. İşte bugün istenen nedir? Bunu sorma. Kim özgürlük istiyor? Bu milleti bölmek isteyenler özgürlük istiyor. Bu milletin üniter yapısını değiştirmek isteyenler özgürlük istiyor. Ulus devleti değiştirmek isteyenler özgürlük istiyor değerli arkadaşlarım. Bunlar özgürlüğü isteyenler kendi bölücülük felsefesini özgürleştirmek isterken maalesef birliğimizi ve bütünlüğümüzü de ortadan kaldırmak istiyorlar. Bunu ben sadece söylemiyorum değerli arkadaşlarım. Bilgilerinize sunmak için söylüyorum. İşte açılım eş başkanlarınızdan biri David Phillips'in hazırladığı raporda diyor ki yargı statükocu diyor. P K K'nın siyasallaşması için değerli arkadaşlarım işte burada rapor. P K K'nın siyasallaşması raporunda yargı statükocudur diyor. Bunu siyasallaştırmak için yargıyı reforma tabi tutmanız gerekir diyor. Bakın yine David Phillips'in Haziran iki bin dokuzda Atlantic Council'da hazırladığı yasal reformları üstlenin. Türkler federalizmi bölünmeyle eş anlamlı gördüğünden daha az göze çarpan ademi merkezi planları tasarlamalıdır diyor. Oyun budur, proje budur değerli arkadaşlarım. Bu proje Erzurum Kongresi'ne, Sivas Kongresi'nde Cumhuriyetimizi kuran iradenin projesi değildir. Bu Sevr'i getiren, getirmek isteyenlerin projesidir. Büyük Orta Doğu projesidir. Evet, Kayhan Bey öyle maalesef. Bunu söyleyen kimdi? Sizin milletvekilinizdi. Değil mi? Sayın Aydoğmuş bunu söylemişti. Bu Büyük Orta Doğu projesi P K K'da buna hizmet ediyor diyor. İşte P K K açılımının Büyük Orta Doğu projesinin bir parçası olduğu ortaya çıkmıştır. Yine burada söylüyor.
Aşırı tutucu olan yargının ıslahı için tutulan nedir? Anayasa Mahkemesi kararları devletin ve milletin bölünmez bütünlüğüne aykırı davranışlar karşısında yargının bunu koruması değerli arkadaşlarım statükodur. Üniter yapıyı, kamu yönetim temel kanunu, idari vesayeti ortadan kaldırarak eyaletlere götürecek bir süreçte üniter yapıya karşı çıkması bir statükodur. O bakımdan projenin bu olduğunu bilmemiz lazım. Şunu söylüyorum değerli arkadaşlarım, hepimiz kendimize gelelim. Ha burada o yargılama yapılırken, o yargılama yapılırken mobil mahkeme kurulup gümrük binasında o yargılama yapılırken Türk bayrağı sıkıntı doğurur derken düşünelim değerli arkadaşlarım. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Bakın bunu ben size söylüyorum. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu açılım konusundaki öngörülerimizle başından beri karşı çıktık ve iyi yaptık. Ha buradaki rezalete ortak olmadık. Orada güzel şeyler oluyor diyen zihniyetle ortak olmadık. O bakımdan bugün geldiğimiz bu noktada açıkçası bu proje Anayasa Mahkemesi'ne üye atamak suretiyle bürokratik bir atamayla açılımın altyapısını hazırlamaktır. Minare çalınmıştır, kılıf hazırlanmaktadır. Başbakan söylüyor, on yedi Nisan'da diyor, altyapısını hazırl- hazırlıyoruz diyor. Şimdi size soruyorum, peki üst yapı nedir? Üst yapı nerede? Üst yapı işte buralarda saklıyorlar. Değerli arkadaşlarım, saklıyorlar. İşte üst yapıyı yapmak istiyorlar. Neyle? Habur hukukuyla. Yaz oğlum pişman olduğuna. Pişman mısın? Değilim. Yaz oğlum pişman olduğuna. Bu yargının siyasal.
Sayın Vural, e, size de ek süre veriyorum. Konuşmanızı tamamlayın lütfen efendim.
Değerli arkadaşlarım, Anayasa Mahkemesi'nin bazı kararlarını beğeniriz, beğenmeyiz. Beğenmediğimiz kararlar olur. üç yüz altmış yediyi açtık. dört yüz on birde eğer bizim dediklerimizi yapsaydınız dört yüz on birde de sorun çıkmayacaktı ama özellikle dört yüz on birin iptal edilmesi için zemin hazırladınız. Ama eğer yargıyı siyasileştirirsek samimi değildim demek ki, değil mi?
Lütfen, lütfen müdahale etmeyelim.
İman olacak insanda, iman. İman olacak. İman olacak değil mi? Niyetin yoktu. Değil mi? Sizi gidi. Evet değerli arkadaşlarım, Sayın Başkanım müdahaleyi susturur musunuz? Sayın, Sayın Milletvekilleri, Sayın Başbakan üç Temmuz iki bin, üç Temmuz iki bin dörtte
Lütfen, lütfen yerimizden müdahale etmeyelim efendim. Biraz sonra sizin grup başkan vekiliniz çıkar cevap verir. Niye böyle karşılıklı olmaz? Hatip kürsüde konuşacak, düşüncelerini açıklayacak. Buyurun Sayın Vural.
Sayın buyurun.
üç Temmuz iki bin dörtte başörtüsüyle ilgili geldikleri zaman biz hükümet olarak bu bedeli ödemeye hazır değiliz diyen Başbakan P K K açılımı konusunda her türlü bedeli ödemeye hazırız demesi, değerli arkadaşlarım, nereye gittiğimizi iyi görelim. Bakın bugün burada bir Mart tezkeresine geçmemesini sağlayan milletvekilleri o zaman o da söylemişti geçmesi için. Ama bugün burada geçmemesinden dolayı bugün Sayın Başbakan gidip biz demokrasiyi istedik, hatta biz de bunu reddettik diyebilmiştir. Bugün yapmanız gereken partinizi ve Başbakanı bu yapılan yanlıştan döndürme fırsatıdır. İradenizle yapacaksınız. Ve yarın öbür gün bunu kullandığınız zaman biliniz ki belki o zaman da hayırla yad edilirsiniz. O bakımdan yapmanız gereken şey parmaklarınızı kullanırken, pullarınızı kullanırken Ermenistan'a diyalog ve uzlaşma çağrıları yapanların bugün bizim bu endişelerimiz karşısında da kalplerinde ne yapıyoruz acaba diye düşünmelerini istirham ediyorum. Düşman mıyız biz?
Ee, ek süreniz de doldu. Selamlama için, selamlama yapabilmeniz için mikrofonu bir kez daha açıyorum.
Tabii konuş.
Sadece genel kurulu selamlayın Sayın Vural.
Evet Sayın Başkanım, tabii şimdi konuşurken siz konuşuyorsunuz, ben kesiyorum.
Hayır hayır, ben uyarı için, uyarı için, uyarı.
Hayır, daha, daha öncekini söylüyorum. Siz konuşurken ben konuşamam. Dolayısıyla siz oradan buraya müdahale ederken ben susuyorum.
Tabii buyur.
Değil mi?
Açtım efendim tekrar lütfen, lütfen açtım.
Evet, evet.
Açtım.
Evet değerli arkadaşlarım, Anayasa Mahkemesi'nin bir görevi de yolsuzlukları kontrol etmektir. Bakın değerli arkadaşlarım, Mutaffifin suresinde diyor ki yazıklar olsun yolsuzluk yapanlara diyor. Yazıklar olsun diyor değerli arkadaşlarım. İşte yolsuzluk yapanların yargılanacağı yüce divana yargıç atayarak yolsuzluktan kurtulmak isteyenler, buna alet olanlar değerli arkadaşlarım, lütfen, lütfen dikkatli olunuz. Ve şunu söylüyorum son söz olarak. Hazreti Ali diyor ki, hak sözde batılı murad ediyorlar. Bu duruma düşmeyelim saygılarımla.
Sayın, Sayın